Hepinize merhaba arkadaşlar, ASIL SOYKAN kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ronaldo Messi aynı takımda uzaylılara, uzaylılara karşı oynuyor. Hadi geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat> Herkes bakıyor. Uzaylılar dünyayı geliyor. Bakın uzaylılar dünyayı istila edecek. Uzaylılar geldi. Uzaylılar. Uzaylılar geldi. Futbol. Aha. Messi. Messi'nin önünü kestiler. Ve Messi'ye kaptanlık bandı verdiler. Messi kaptan. Messi adı kaptan. Yazık. Messi name kaptan. Bizim çocuklar ısınmaya başlamış. <clears throat> Rooney. <coughs> Aha, attı bu adam. Ve Oscar. Oscar atacak. Oscar atıyor, yapıştırıyor. Oscar da seçildi. Aha, Çin'de en iyi top oynayan adam da geliyor. Adını bilmiyorum bunun. Neymiş, topu havaya kaldırıyormuş. Aha, Götze. Götze. Arkadaşlar bu Götze dediğim bak futbolcu. Topa vuran adam Götze, futbolcu yani. Aha. El Şaravi ve El Şaravi de seçiliyor. Tamam dedi. Başkan açıklama yapıyor. Diyor ki hocam ne yapacağız, nasıl yeneceğiz uzaylıları? Diyor ki bir şansımız var. Casillas geldi. Kalecimiz Casillas top görüyor, hayalinde tutuyor topları. Ve adamları geldi. Casillas elinden attı şeyleri. Casillas da seçildi. Arabalar gidiyor. Kaplan.
Aha. Kim bu? Cavani yok. Cavani değil. Falcao arkadaşlar. Falcao. Galatasaray'da oynuyor şu an. Tabii daha oynamıyor. Oynuyor da Galatasaray'da ama oynamıyor. Galatasaray'da sakat. Aha. Ronaldo C R yedi Reis. Ronaldo Reis. Ronaldo Reis kızlara top oynuyor. Kızlar voleybol, Ronaldo futbol. Ve Ronaldo da geliyor. Görüşürüz dedi. Ronaldo. Ronaldo, Messi. Götze. Ve aha gidiyorlar. Da. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Devam ediyor video. mister Trade Messenger. Evet. Evet geldik. Bizim adamlar öyle de bakıyor. Haberler çıkıyor. Başkan açıklama ve uzaylılar. O tiplere bak. Tipsizler. Messi'yi yakaladılar. Kaptan yaptılar. Rooney'i aldılar. Ronaldo'yu aldılar. Ondan sonra Ronaldo, Messi, Galaxy ilk on bire ve uzaylıların mekanı. Geldik mekana. Bura uzaylıların değil, bura bizim mekan. Antrenman yapacağız. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, telefonu koydu. Bir şeyler dokundu. Saklandılar. Messi resmini çekiyor. Messi baktı. Götze. El Shaarawy. Götze. El Shaarawy diyor. Messi oradan gidin diyor. Ronaldo ile Messi de buradan Messi'ye. Messi saklandı. Çıktı oraya El Shaarawy Götze. Vurdu. Bir daha vurdular ve bu gitti. Ronaldo. Ronaldo vurdu, gitti. Götze koştu. Yok. Kim bu? Ronaldo en büyüğünü de bitirdi. Ronaldo. Aha, uzaylılara karşılar. Yok, robotlar.
Falcao, Ronaldo, şey, Oscar. Falcao, Ronaldo, Oscar. Robotlara karşı. Aha, robotların biri gitti. Bir sürü top. Aha. Uzaylıya bakın lan, değişti. Bam bam. Oo, Falcao'ya bak. Hepsini tak tak tak. Ve Ronnie geldi arkadaşlar. Ronnie. Ronnie vurdu. Bam. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Bam. Ronaldo da altmış beş. Top bu kim? Bunlar kim hocam? Moses falan. Victor Moses. Gidiyor, suyun içinden gidiyorlar. Suyun içinden gidiyorlar. Kayıyor Victor Moses. Donovan, Donovan, Donovan da gitti. Aha, top yok. Top gitti. Top kaçtı. Top robota dönüştü. Bu kim? Bunlar kim? Top gidiyor. Bizim hoca. Top top kaçtı ve önünde. Aha, telefonu aldı. Telefonu aldı. Kaçıyor. Telefonu aldı. Aha, Casillas. Gel bakalım dedi. Casillas'ın önünde top. Top kaçmaya çalışıyor. Top. Casillas tuttu. Top tekrar gidiyor. Casillas adamsın. Casillas tuttu. İçinden telefonu söküp aldı. Ve patlayıcı olarak gönderdi. Patlıyordu. Verdi pasını şimdi Ronaldo. Ronnie. Ronnie Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo verdi. Messi. Messi uzaklaştırdı. Messi uzaklaştırdı. Dışarıda patlıyor top. Evet, herkes geldi şimdi. Herkes geldi ve Football Winsim Ten Planet. Uzaylılar. Aha bak, uzaylı bak. Göze bak. Kırmızı göz. Kırmızı. Kırmızı göz. Aha bak, uzun uzaylılar. Ronnie. Ronaldo. Mekan. Bizim adamlar. Ronaldo. Messi. Ama ne, hocam Neymar yok. Neymar'ı niye almadınız? Koskoca Neymar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam. Top patladı. Bizim hoca. Bizim oyuncular ve evet.
Yukarıdan uzaylıların aracı geldi. Uzaylıların aracı ve dünya. Bak uzaylı. Uzaylıya bak bak. Bak dünyayı patlatacak. Dünyayı yok etmeye çalışıyorlar. O bizim hocaya bak bakıyor. Bizim hoca halen daha bakıyor, konuşuyor. Messi, Ronaldo. Aha. Taktılar telefonu. Ronnie. Kunyong. Aha. Şimdi biniyorlar işte. Gidiyoruz deplasmana. Uçağa bindiler. Kemerler otomatik kapandı. Galaksi dedi. Boom. Çok hızlı gidiyorlar. Uuu, uzaya gidiyoruz. Uzaya gitti futbolcular. Evet ve saha. Geldiler. Ne ara geldiniz oğlum? Bir uçtunuz fam. İki dakikaya geldiler. Evet, Ronnie. Giriyorlar. Girdiler. Gidiyorlar aralardan. Sıkışa sıkışa gidiyorlar. Evet. İşte. Hoca açtı gözünü. Ronaldo. Ve deplasmandayız. Stada bak oğlum. Bu nasıl stat? Dünya yukarıda. Yukarıda dünya var. E bunların maskesi yok. Kafasında maske oluyordu. Bunlar nasıl nefes alıyor? Allah'ın gücü. Oha. Uzaylılara bak. Bak bak şunlara bak ya. Oğlum aha. Uzaylıların başkanı işte. Kel kafa bak bak. Oturmuş maç izliyor. Bizim bizim taraftardan hiç yok. Herkes uzaylıları tutuyor. Biz deplasmandayız. Aha bunlar da izliyor. Bak bak uzaylılara bak. Top geldi. Topa bak neyle getiriyorlar topu ya. Uzay şeyiyle. Hoca hoca bakıyor. Messi nasıl, Ronaldo nasıl? Hoca. Şimdi top gitti. Messi, Ronaldo forvet. Başladı maç. Haydi bismillah diyerek maça başladılar. Messi, Messi hocam. Messi'yi öldürdüler. Öyle sakat mı kalsın, çapılak mı, yapılak mı öyle bir şey? Of. Aha. Şimdi uzaylılar gidiyor. Uzaylılar duvardan sektirdi. O nasıl bir uçuş lan? O nasıl bir atlayış? Casillas. Hayır. Yedik golü. Uzaylılar attı arkadaşlar. Allah kahretsin, attılar. Ama biz yer miyiz, yemeyiz. Atar mıyız, atarız. Yapıştırır mıyız, yapıştırırız. Yener miyiz, yeneriz. Bak bak şekil yapıyor. Tipe bak. Burunsuz.
Biz bu maçı yenelim. Onların babasını laciverte boyayacağız. Ha, ne oldu lan? Şimdi kim bu? Ronaldo pas istedi. Götze. Götze geçti. Verdi şimdi Ronaldo. Ronaldo. Yo. Oscar. Oscar. Oscar yerde. Yok Ronaldo. Ronaldo yerde. Ronaldo sinirlendi. Ronaldo geliyor. Besmele'yi çekti. Bismillah dedi Ronaldo. Ronaldo vurdu. Kaleciye bak. Kaleciye bak. Uçtu adeta. Kaleciye bak, uçtu bak ne yapıyor. Manyak kaleci. Ne yapıyorsun lan? Şimdi uzaylılar atakta. Uzaylı, uzaylı bir çalım attı. Verdi pasını öbür uzaylı, öbür uzaylı havada. Vurdu. Casillas'ın kolu sakatlandı ve kaleye girdi. Casillas'ın kolu kırıldı. Hocam Casillas'ın kolu kırıldı. Ne yapıyorsunuz uzaylılar? iki sıfır oldu. iki sıfır, burunsuza bakın. Dünyayı istila etmeye çalışıyor bak. Hemen götürüyor bak bak. Nereye götürüyor bak. Bakın şimdi nereye götürüyor ya. Aha uzaylı diyor ki dünyalar. Bu ne, bu kırmızı şey ne ya? Ronaldo, Rooney, Messi hepsi havaya baktı. Dünyayı gördü. Hadi bismillah çekerek iki sıfır öndeler. Ama şimdi Messi, Messi, Messi geçti, Messi geçti. Sağ sol yaparak geçti hepsini. Messi, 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 Messi müthiş bir gol attı. Messi müthiş bir gol attı. Yazdı adeta golü. Messi, Messi, Messi. Messi, bu adam neyin nesi? Messi, Messi yeniyor herkesi. Bak bak adamı bak, kaleciyi boğazından tuttu. Bak burunsuza bakın, burunsuza. Nasıl bir burun ya. Uzaylılar başladı maça. Tekrar berkaç yaptılar. Uzaylı. Uzaylı verdi pasını uzaylı. Uzaylı öbür uzaylıya. Öbür uzaylı kaydılar. Şimdi aldık. Oscar. Geçti Oscar. Oscar açtı ortayı. Ronaldo vurdu kafayı. Kaleci. Messi diyor. Niye vurdun? Ben vuracaktım diyor. Hocam faul var. Uzaylı verdi öbür uzaylıya. Öbür uzaylı gidiyor şimdi. Oo hocam bu hile, futbolda böyle bir şey yok lan. Bak bak adam havalarda uçuyor. Oğlum lan ne yapıyorsun, herkesi dövüyorsun, bak nasıl top alıyor ya. Aha bizim hoca resmini çekiyor. Hoca resmi çekti, dönerek vurdu adeta havada ya. Adam havada uçsaydı ya. Hocam bu ne ya, üç bir oldu.
İlk yarı üç bir bitiyor. İlk yarı. Bak bak tiplere bak. Tiplere bak. Burunsuz da izliyor hemen. E, dünyada robot şeyler. Dünyayı adeta istila edecekler. Dünyayı istila edecek. Galaxy ilk on bir. Maçta devam ediyor arkadaşlar. Maç da bitmedi. Bakın adamlar burada. Adıkları adamlar işte. üç bir ilk yarı öndeler. İlk yarı üç bir öndeler arkadaşlar. Şimdi ikinci yarı başlıyor. Haydi bismillah diyerek ikinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Ronnie, herkes orada. Biz bu uzaylıları yeneriz. Bakın arkadaşlar, birinin gözü mavi, birinin gözü kırmızı. Yani Casillas'ı diyor ki hoca, Casillas bunların gözüne dikkat et. Biri kırmızı, biri mavi diyor. Casillas taktiği çözüyor arkadaşlar. Şimdi maçın ikinci yarışına başlıyoruz. Ronaldo saçını taradı. Uzaylılara bakın. Adeta uzaylılar gibi. Açtı ağzını ve maç başladı. Uzaylı dönerek vurdu. Öbür saçlı uzaylı ya. Saçlı uzaylı hocam ne yapıyor ya? Hocam top nasıl aldı? Oo, pasa bak, pasa bak şimdi. Gidiyor. Saçlı uzaylı. Gözü mavi oldu. Mavi iki kere yaptı. Döndü. Vurdu. Casillas tuttu adamsın. Çözdü taktı Casillas. Ha, öyle bağırırsın işte. Devam. Casillas gönderdi. Şimdi Çin adam. Çinli adam. Ron Iniesta verdi pasını. El Shaarawy. Cavani bir ay. Falcao. Bir kafa. Top ağlarda Falcao. Falcao üç iki yaptırıyor. Adam, adamın dibisin Falcao. Arkadaşlar Falcao gol attı. Siz de bir like atın be. Arkadaşlar bu videoya dört like gelirse, bakın tutuyorlar. Bu video dört like gelirse böyle çizgi filmlerin ya da filmlerin daha çok şeyi gelecek arkadaşlar. Bu video yirmi dakika yirmi bir dakika olabilir, biraz uzun. Ama arkadaşlar iki gündür üç iki gündür video atamıyorum. Bari yirmi bir dakikalık atayım da iki günün şeyi. Ben hep on dakika çekiyordum. Onun da yirmi iki gün çekmedim. yirmi dakika yirmi bir dakika çekerim. Ve gol Rooney! Rooney rövaşatayla atıyor. Rooney attı, maç bizim. No, oho, kaleci kaleciyi dövüyorlar. üç üç oldu.
Galiba Rooney. dört üç oldu yeni lan. dört üç oldu herhalde. Yok.
Two minutes of added extra time.
üç üç.
Time for another attack.
Şimdi geçti. Uf, uzaylı geçti.
Could spell doom for humanity.
Uzaylı ne abi hocam?
Amazing player.
Sanki Merve Bella ya. Bu uzaylının gözünü laciverte boyarsak, kafası kırmızı olursa, sarıya boyarsak Rooney mükemmel bir müdahale Rooney'den.
Going to be in on goal here. There's only Rooney who can stop it. And Rooney does. Tackle, but it is a free kick.
Rooney mükemmel bir müdahale. Uzaylı sinirlendi. Aa yapıyor.
Casillas wants a wall.
Verin faulü diyor.
Very dangerous place to give up a free kick.
Casillas dedi gelin beyler dedi. Top geldi.
Ronaldo talking to Messi.
Topa bakın nasıl geliyor. Messi, Messi Ronaldo'nun kafasını tuttu.
They've got to be together here.
Geçti şimdi Messi. Casillas kalede.
This could end humanity.
Kırmızı göz vuracak.
Casillas is ready.
Casillas gözüne bakıyor. Uzaylı açtı.
It's over the wall.
Vurdu.
Can Casillas reach it?
Ronaldo'nun saçına değdi. Casillas tutuyor.
Oh, how did he do that?
Direkten Casillas.
He turned it against the post.
Şimdi atak bizim. Gidiyoruz. Hop bir çalım.
Now it's with Lee Chul-yong, and the Galaxy eleven might have a last opportunity here.
Çinli adam. Çin olan adam. Çin adam pas verdi. Verdi.
Oscar to Götze to Donovan.
Şimdi Rooney. Yok, Iniesta.
On to Kashkov.
Iniesta verdi pasını Ronaldo.
Falcao coming back to receive it.
Cristiano verdi Falcao'ya.
Messi.
Falcao verdi.
And Messi looking up. Ronaldo's getting into the box.
Ronaldo.
The dream duo could combine here in the nick of time.
Ronaldo koşuyor. Messi verdi. Messi verdi pasını. Ronaldo bir rövaşata.
Ronaldo!
Vurdu. Hadi lan. Gol! Arkadaşlar Ronaldo yazıyor golü. dört üç yeniyoruz. Arkadaşlar e, Galaxy ilk on bir dört gol attığı için siz de bir videoya, bu videoya dört like atın. Böyle çizgi filmlerin daha çok videosu gelsin arkadaşlar. Böyle çizgi filmler daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya dört like yapıştırın. Abone olun. Aboneliğe yapıştırın. Böyle vurun aboneliğe.
We could hardly
Uzaylılara bakın şimdi kızıyor.
that this would happen, but it has happened.
Aha bastı buna.
They've made it happen.
Uzaylılar yok oluyor ve bizim adamlar buradan geliyor.
The collective dream of the world has come true because the Galaxy eleven played as one. Football truly did save the planet.
Evet arkadaşlar bizim daha bitmedi. Bir iki dakika, bir dakika falan var.
Thank you, Galaxy eleven.
Ve elli yıl sonra. Ne olacak ki elli yıl sonra? elli yıl sonra. Aha bunlar kimler? Ronaldo dede, Messi dede. Herhalde arkadaşlar. Aha uzaylılar yine geldi. Hani biz yenmiştik bunları, bir daha gelmeyeceklerdi. Ronaldo dede, Messi dede üzülüyor. Ronaldo dede, Messi dede. Üzüldü ve bu maç burada bitti. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz men. Piu.